Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet sevgili LGS canavarları. Bu videoda sizlerle beraber ne yapacağız? Eşitsizliklerle ilgili tüm soru tiplerini sizlere anlatmaya çalışacağım. Pek çoğunuz muhtemelen işlemiştir. İşleyip de anlamayanlar için aslında güzel bir çalışma olacak. Anlayanlar için de güzel bir tekrar olacağını düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi tüm soru tiplerini detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu tarz videolarımız devam edecek. Eğer değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Ve tabii ki de videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Artık hazırsanız başlıyoruz. Evet, şimdi ilk sorumuz ne demiş bakalım? Okulumuzdaki sınıfların mevcudu en fazla 20 kişidir. Bakın, en fazla 20 kişi dediğinde bu eşitsizlik konusunun aslında temeli bu. Yani sınırlar dahil mi değil mi? Bunu çok iyi kavramamız gerekiyor. Bu da birazcık açıkçası Türkçe anlam bilgisine kayıyor olay. En fazla 20 kişi dediğimde mesela ben sana söylüyorum işte bu sınıf en fazla 20 kişi olacak dediğimde 20'yi alır mısın? Tabii ki de alırsın. Yani en fazla 20, çünkü 20 yapabiliyoruz. Peki en fazla dediğimizde aslında ben senden ne istiyorum demektir? 20'den az istiyorum demektir. Yani 20'nin altındaki değerleri almam gerekiyor. Dolayısıyla da x olarak sınıf mevcudunu x olarak alıyorsak eğer 20'den ne olacak? Küçük olacak. Çünkü senden aslında küçüğü istiyorum. 20'nin altındaki sayıları istiyorum. Ama 20'yi de dahil edeceğimiz için altına eşitlik işaretini koymayı unutmuyorsunuz. Bu sorularda lütfen hemen olayın içine girin. Yani ben bu şekilde bir cümle kursam ya da bana bu şekilde bir cümle kurulsa ne anlarım? Yani 20'yi alır mıyım almaz mıyım? Eğer burada Türkçe anlam bilgisi kısmını halledersen matematik eşitsizlik olayını çok rahat üstüne gider hallederiz. Yani o konuda sıkıntı olmaz. Dolayısıyla ilk sorumuz C şıkkı olacaktı. İkinci soru bunun tam tersi. Ne demiş bakın, satıcının sattığı üründen zarar etmemesi için satış fiyatı en az 100 lira olmalıdır. Bakın, zarar etmemek için bu satıcı yerine koyun kendinizi. Şimdi sen bir satıcısın, bir ürün satıyorsun. Zarar etmemek için de en az 100 lira satman lazım. En az 100 liraya. Şimdi 100 liraya satarsın. Tamam. 99'a satabilir misin mesela? Böyle düşünebilirsin. Hayır tabii ki de 99'a satamazsın değil mi? Dolayısıyla 100'ün üstünde istiyoruz aslında senden bu fiyatı. Haliyle 100 olur. İşte 101, 102, 103. Tabii bunların aralarındaki değerler de dahildir. Ben sana genel olarak anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla aslında senden 100'ün üstündeki değerleri istiyorum. Bu da hangi şıkkımızda var? B şıkkında mevcut. Yani x büyük eşit 100 diyeceğiz. Bu verilen bilgiyi de eşitsizlik olarak bu şekilde gösterebiliriz.
Peki gelelim sayı doğrusunda göstermeye. Şimdi x büyüktür 8 eşitsizliğini x gerçek sayılarını sayı doğrusunda gösterir mi demiş. Şimdi x büyüktür 8 diyor. Büyük eşittir demiyor bakın. Şimdi büyüktür dediğinde sınırınız 8 zaten. X'ten büyük tarafı işaretleyeceksiniz. 8'i alacak mıyız peki? Hayır. Almadığınızda işte içi boş olacak, tamam mı? Yani 8'in içi boş ve sağ tarafını tarayacaksınız. Eğer eşitlik olsaydı, yani x büyük eşittir 8 deseydi işte onun cevabı ikinci şıktaki gibi olacaktı. Diğerinde x küçüktür 8, en son şıkkımızda da x küçük eşittir 8 olarak söyleyebiliriz. Sayı doğrusunda gösterim de budur. Dahiliyet varsa içini dolduruyorsun. Dahiliyet yoksa, yani eşittir işareti yoksa o zaman içini boş bırakıyorsun. Peki devam ediyoruz. Burada bakın x küçük eşittir 3 demiş. Yalnız bazı sorularda da senden ne istediğini çok iyi anlamak zorundasın. Bu soru öyle bir soru. Eşitsizliğini sağlayan doğal sayılar aşağıdaki sayı doğrularının hangisinde tam ve doğru olarak gösterilmiştir diyor. Bakın x küçük eşittir 3 doğal sayı istiyorum. Öyle lambur lumbur <laughs> işaretlemiyoruz. Dolayısıyla x küçük eşittir 3 hangi şıkta var bakalım. Yalnız doğal sayı arıyorum bakın. Şimdi bir kere birinci şıkkı zaten direkt eleyin. 3'ü dahil etmemiş. Oysa ki ben ne görüyorum şurada? Küçük eşittir görüyorum. 3'ün içi dolu olması lazım. Peki ikinci şık doğru mudur? Hayır. Neden doğru değildir? Çünkü ne istiyorduk? Doğal sayı istiyorduk. Öyle doğal sayılar eksi tarafa sonsuza kadar gitmezler. Nedir bu doğal sayılar? 3'tür, 2'dir, 1'dir ve 0 da bir doğal sayıdır. Unutmayın, 0 çok karıştırılıyor. 0 bir doğal sayı. Bunu da unutmayın. Dolayısıyla 3'ün ikinci şıkkı almıyoruz. Çünkü eksi tarafa sonsuza kadar gidemez doğal sayılar. Üçüncü şıkkı da almıyoruz. Bakın burada da yine negatifler var. Onlar bizim işimize gelmez. Ama doğru yanıt tabii ki de sondaki gibi olacaktı. Yani 3, 2, 1 ve 0. Sadece o noktalar taranmış bakın. Aralıkları yok. Mesela 2,5'u alamazsın. Çünkü 2,5 tam sayı, doğal sayı değil. Dolayısıyla noktalı bir şekilde tarayarak göstereceğiz bunları da sayı doğrusunda. Peki devam edelim. A ve B tam sayıları verilmiş. A eksi B'nin alacağı en büyük değer soruluyor. Şimdi burada bu soru tam sayı dediği için, A ve B tam sayı dediği için gidiyorsun şu eşitsizliğin üstünden A'yı ve B'yi net olarak buluyorsun. Mesela nasıl bulacağız? Şimdi A eksi B en büyük olsun istiyorsam ne yaparım? A'yı en büyük alırım. B'yi de en küçük alırım. Bunu küçük alırız. Çünkü olabildiğince sonucu büyük yapmaya çalışıyorum. O zaman çıkan sayı çok küçük bir şey çıksın. Diğer sayıyı da, eksilen sayıyı da büyük almaya çalışacaksın. En büyüğünü. Şimdi A'ya bakalım. En büyük ne alabilirim? Sağ taraftaki sınır bakın 4. 4 dahil mi? Evet, dahil işareti var şurada görüyorsun. O zaman A yerine 4'ü aldım. Eksi.
Şimdi ne demiştim? B yerine alabileceğin en küçüğü alacaksın. Burada da ne görüyorum? B yerine bak. Eksi 3 görüyorum. Dolayısıyla B yerine de eksi 3 alacağım. Bak B sayısı eksi 3. Başında eksi vardı hocam zaten. Sen niye bir daha eksi koyuyorsun? Deme sakın. Çünkü o eksi zaten işlemin eksisi. Senin sayında da bir eksi var. Dolayısıyla ne oluyor? 2 eksi yan yana geliyor. Bak ne güzel gülücük falan oluştu böyle. Bunlar hep pozitif duruma işaret. Dolayısıyla ne oluyor? 4 artı 3'ten cevabı 7 bulup yapıştırıp geçiyorsun bu soruyu. Şimdi eşitsizliği sağlayan doğal sayılar nelerdir diye sormuş. Eşitsizlikler aslında denklemlerden çok da bir farkı olan konu değil. Denklem çözebiliyorsan eşitsizlik de çözersin. Sadece denklemin bir tık daha üst versiyonu diyebiliriz. Denklem çözer gibi çözmeye başlıyorum bak şimdi. Çok dikkatle takip et. Denklemi nasıl çözeriz? X'ler bir tarafa topla, sayılar bir tarafa topla deriz değil mi? Hadi onu yapalım. Burada bak 6x var, eksi 3x var. At bu eksi 3x'i sol tarafa 6x'in yanına. Nasıl gelecek o? Artı 3x olarak gelecek. Sağ tarafta 12'miz var. Eksi 24'ü de sağ zıplattık mı artı 24 olarak geçecek. Aradaki işaret bu sefer eşittir değil de hani işte denklemlerden ayrılan tarafı bu. Küçük eşit vermiş. Tamam, onu kırmayalım. Biz de küçük eşit diyelim. Şimdi sol tarafı topla. 6x, 3x, 9x yapar. 9x küçük eşittir. Sağ tarafı da toplayınca 36. Yine denklem mantığına devam ediyorum. Her iki tarafı kaça bölersem x'i yalnız bırakırım? 9'a bölersem. Dolayısıyla x küçük eşittir 4 buluyorum ve soruya geri gidiyorum. Doğal sayıları demiş. O zaman ben bunları net bir şekilde bulurum. X küçük eşit 4. Bak 4 dahil. Küçük diyor. X daha küçük olacakmış. O zaman 3, 2, 1 ve 0 diyorum. Cevap bu kadardır diyebiliriz. Yani kaç tane? 5 tane değer bulabildik. Doğal sayı değil, tam sayı deseydi o zaman eksileri de alacaktık ama o sonsuza kadar gider. Öyle bir soru gelmez. Gerçek sayı deseydi de, hani eşitsizliğini sağlayan gerçek sayılar deseydi, gerçek sayıları biliyorsun kareköklerde işlemiştik. Bütün sayılar, yani sayı doğrusunda gösterebileceğimiz sayılar. O zaman da ne yapacaktık? Şöyle sayı doğrusunda 4'ün içini boyayacaktık ve 4'ün solunu boyayacaktık. Yani 4'ten küçük olan sayıları boyayacaktık. Gerçek sayı deseydi. Tamam. Ama doğal sayı dediği için cevabımız bu. Geçiyorum esas böyle biraz daha problemimsi, dişe dokunur sorulardan biri. Hemen bakalım. Bir kenar uzunluğu A artı 2 santim verilmiş kare şeklindeki bahçenin çevresi. Şimdi hemen bunu dayanamayıp bulacağım ben. Çevre eşittir kare, çünkü biliyorsun kolay. Hani her kenarı eşit, 4 tane aynı kenardan var. Dolayısıyla ne yapıyorum? 4 çarpı A artı 2 yapıyorum.
Dağıt 4'ü şöyle içeriye. Ne yapar? 4a artı 8 mi yapar? Cepte bir dursun. Birazdan ona yine geri geliriz. Sonra diyor ki farklı iki kenar uzunluğu 2a eksi 5 ve a artı 4 olan dikdörtgen bahçenin çevresinden küçükmüş. Hemen bahçenin de çevresini bulalım. Şu ÇK diyelim, karenin çevresi. Buna da ne diyelim? ÇD diyelim. Hani dikdörtgenin çevresi. Şimdi bir kenarı 2a eksi 5. Şöyle alta yazıyorum. Diğer kenarı da a artı 4. Yalnız eksi 5 deyip artı 4 yazmayın tabii siz benim gibi. <laughs> Hemen orayı bir baştan yazalım. 2a eksi 5. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Kısa ile uzunu toplayacağım. Sonra da yukarıda 2 ile çarpacağım. Dikdörtgenin çevresini hesaplıyorum. Ne yaptı? 3a eksi 5 artı 4'ten de eksi 1. Bu kısa ile uzunun toplamı. Bunu 2 ile çarpın. 6a eksi 2 yapar değil mi? Elimdeki malzemeler dikdörtgenin çevresi belli, karenin çevresi belli ve bana nasıl bir eşitsizlik söylemiş? Demiş ki karenin çevresi dikdörtgenin çevresinden küçük. Hemen yazıyorum o zaman. 4a artı 8 küçüktür 6a eksi 2'den. Ben bunu bir hemen çözeyim ya. Nasıl çözeyim? A'yı sağ tarafa atalım. Ne olur? 2a kalır değil mi? Eksi 2'yi de sola atarsam artı 8 artı 2'den 10 yapacak. Her iki tarafı 2'ye böldüm müydü? 5 küçüktür A buldum. Bakın bu bir cepte dursun. Gelelim soruya. Şimdi soru diyor ki kare bahçenin çevresinin alabileceği en küçük tam sayı değeri hangisidir? Şimdi bu soru biraz değişik bakın. Genelde bu formatta bir soru çıktığında hani şunu yapmaya meylediyoruz biraz. Ya 5 küçüktür A, o zaman 6'dır A dersek çok hatalı bir işlem yapmış oluruz. Çünkü A'nın tam sayı olup olmadığını bilmiyoruz. Tam sayı demiş hocam. Tam sayı dediği şey çevre. Karenin çevresi tam sayı. Dolayısıyla A'yı 6 kafamıza göre alamayız. Çünkü A'nın tam sayı olduğunu bilmiyoruz. Ama biz bu eşitsizliği evirip çevirip karenin çevresine döndürürüz. Yani şunu mu bulduk biz bakın. Hatta tersten yazayım sağdan sola. A büyüktür 5 ya hani. 5 küçüktür A ise A büyüktür 5'tendir. Dolayısıyla ben karenin çevresi 4A artı 8'i elde edeceğim bakın. Dolayısıyla da ne yapacağım? 4 ile çarpacağım her iki tarafı da. Yani 4A büyüktür 20. Sonra da her iki tarafa 8 ekleyeceğim. Yani 4A artı 8 büyüktür 28'den diyeceğim. Şimdi işte 4A artı 8 yani karenin çevresini tam sayı seçme vakti geldi. 28'den büyük İlk tam sayımız, hani en küçük demiş ya, o yüzden ilk tam sayı 29'dur. İşte bu sebeple de doğru yanıtımız 29 olacaktı.
Başlangıçta sen gidip de A'yı 6 alırsan ne bulursun? İşte karenin çevresi 6 kere 4 24, 8 topla 32 bulursun. Bak D şıkkı orada seni bekliyor. Sazanları bekliyor orada. Dolayısıyla lütfen böyle bir sazanlık yapmayalım. Bir eşitsizlikte değer bulurken x ya da a'lar. O sana söylenen x ya da a artık her neyse tam sayı mı değil mi? Bunu bir bak, soruya bir bak. Söylenmiş mi? Bazen söyleniyor. Söyleseydi 6 alıp devam edecektim. Ama söylemediği için, çevresi tam sayı istediği için önce eşitsizliğini alıp evirip çevirip senden istediği eşitsizliği elde ediyorsun. Yani burası için karenin çevresini elde ettim öncelikle. Tamam. Bu çok önemli bir detay. Gerçekten en önemlisini sona sakladık. Dolayısıyla da bu kısma dikkat ederseniz eşitsizlikte çözemeyeceğiniz hiçbir soru kalmayacaktır. İlk kısım bu kadar. Eşitsizliklerle ilgili orta zor, çok zor yapacağız. Tamamı yeni nesil bir videoda çok yakın zamanda gelecek. Dolayısıyla kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.